Arkadaşlar bugün e, bugün lahana sarması yapacağız.
Seni görsünler. Lahana sarması.
Benim en sevdiğim yemeklerden biridir kendisi.
Şimdi
Şimdi ilk başta ne yaptık?
yeşil mercimekleri arkadaşlar dört saat öncesinden suda ısladım. Zeytinyağıyla hafif kavrukladım sonra da.
Bayağı
Ee, sonra da pirincimizi katıyoruz. Bu lahana sarmasının iç malzemesini e, katıyoruz.
katıyorum.
Anneciğim onu da kat. Tamamen sıyır.
Hop. Şimdi sıyırma aşaması.
Şöyle yapalım.
Ben sıyırayım mı?
Evet.
Elinizi yıkamayı unutmayın. Bir de kıvırmayı.
Evet.
Eğer benim gibi uzun.
Besmele çekmeyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırayım ben de bu sırada.
Arkadaşlar e, yeşil mercimek yumuşamıştı.
Hı.
E, biz zaten iç, dışarıda işimiz olup gelene kadar yeşil mercimek yumuşamıştı. Onu zeytinyağıyla hafif kavrukladım. Biraz pirinçle kavrukluyorum. Altını da şöyle.
Yalnız görüntüsü bence çok güzel.
Bence de güzel annem.
Nasıl gözüküyor oradan? Dur bir bakayım.
Hı. Şimdi soğanı da alalım Esma'cığım.
Tamam. Anne gözükmüyor.
Şurada da bir buçuk soğan var arkadaşlar.
Ha. Şöyle.
Onu da döküyoruz.
Hepsini de. Biraz. Biraz.
Alttan alacaksın üste doğru.
Şimdi mix.
Ha, yavaş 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 yap, etrafa fazla taşırmadan. Yemekler pişiyor arkadaşlar. Bir tarafta da lahanalar pişiyor.
<laughs>
Şu şekilde gösterelim. Ben size şöyle yavaşça kamerayı göstereyim. Şurada kemik suyu var. Lahananı kemik suyuyla yapacağım. Burada da lahanayı bütün bir şekilde haşlıyoruz arkadaşlar. Bu haşlanana kadar Esma da iç malzemesini hazırlıyor.
Bence hazırlamak ve sarmak en keyifli kısım. Bir de sarıyorsun ya.
Evet.
Çiğ de yiyenler vardır belki. Hani tadına bakma olur ya. Ya da çok aç olursun. Şimdi domatesimizi
Üç tane domatesimiz vardı. Onu ilave ediyoruz.
şöyle.
Et anneciğim.
Oh oh. Oh. Buna bir şeyler oldu bak. Sesleri duyuyor musunuz? Şu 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 değil.
Esma'cığım şu biberimizi de yap. Biber salçası arkadaşlar.
Şöyle.
İki e, kaşık gibi düşünün.
Evet. Bir kaşık da ama.
Hatta ben dibinde birazcık daha kalmış şunu. Yazın yapmıştık abimiz için. Esma Sultan'ın abisi için yapmıştık. Paşamız için. Domatesi alerjisi vardı ama doktor artık domates yiyebilir dedi.
Şimdi lahana için biz ne yaptık arkadaşlar? iki su bardağı ıslanmış yeşil mercimek üç dört saat kadar suda ıslandı.
Şöyle şuna.
bir bardak pirinç, Yasemin pirinci vardı evde, onu kullandım. bir buçuk e, soğan, üç domates, iki biber salçası, ev salçası arkadaşlar bu.
Da.
Şimdi de karıştır annem bunları, biraz kavruklansın.
Anne şu salça var ya.
Hı hı.
Nasıl bir salça?
Biber salçası pembeleştirecek bak şimdi.
İnşallah göreceğiz. Değil mi? Anne şarjım on beş.
Hı hı.
<laughs>
Tamam, birazdan kapatırız da. Sarımsakları ilave etmeyi unutmuşuz Esma'cığım. Birazdan şimdi sarımsakları da ilave edelim.
Bizim gibi her şeyi unutursanız tamamlamayı unutmayın. <laughs>
Sonradan ilave edeceğiz. Maydanoz, reyhan, fesleğen.
Yani. Reyhan'la benim mi ilave ettiniz anne? Benim adım...
Evimizde fesleğen var ya, fesleğenden ilave edeceğiz.
He. Arkadaşlar benim diğer bir adım Reyhan'dır. Annem bir anda beni ilave edeceğiz sandım da. Yani adım ilave edeceğiz deyince. Reyhan ne demek?
Şimdi şu sarımsakları da ilave et anneciğim. Sarımsakları ilave et.
Şöyle. Gördüğünüz gibi ufak maydanoz görüyorsunuz ama onu da anneme sorun artık yorumlarda.
Kimyon, karışık baharat,
Oh ne güzel yemek tarifi.
nane,
Bir çocuktan yemek tarifi aldığınızı düşünsenize. Alıyorsunuz şu anda çünkü. <laughs>
kekik, karabiberimiz hala yok.
Bu arada büyüğüm var yanımda yani.
Almayı unutuyoruz.
Öyle tek başıma alıp yapmıyorum. Aman aman.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir de tuz olacak.
Hmm. Güzelce.
Ağzımızın tadı tuz.
<laughs> Hala bu arada hafif yaptı da pembe anne. Domatesli. Hala erimeyenler var. Belki görüyorsunuzdur. Biraz. Kaşık gibi tutmamı, ay kalem gibi tutmamın ne demeli?
Şöyle hafif bir
Böyle daha rahat tutuyorum.
birazcık daha yağ ilave edelim anneciğim.
Siz nasıl tutuyorsunuz?
Arkadaşlar birazcık daha yağ ilave ediyoruz.
Ya. Allah Allah.
Zeytinyağı.
Yeter yeter.
Antalya'da zeytinyağı çok kullanılır bütün yemekler için.
Hı hı.
Ve ayrıca da şöyle denmez. Zeytinyağlı yemek denmez arkadaşlar.
Misli yemek.
Yani birçok şeyden kısarız ama <laughs> boğazımızdan kısmıyoruz elhamdülillah.
No misli yani. Şükür şükür.
Rabbim olmayanlara da versin, daha güzelini versin.
Şükredin. Amin amin.
Ne deriz? Benim hakkımda ne düşünüyorsan Allah sana bin katını versin.
Ben hiçbir şey anlamadım desem.
Anlayacaksın. Büyüdükçe anlarsın artık.
Büyüdükçe anlayacaksın lafını hep duymam.
Çünkü bilmediğim kelimeler kullanıyor sonra.
Şunun altını biraz açalım.
Ee, şu anda annem girişti işe. Bakın. Benim iki elimde. <laughs>
Şimdi arkadaşlar iki su bardağı yeşil mercimek, bir su bardağı pirinç, bir buçuk su bardağı, hayır, bir buçuk adet soğan, bir büyük bir küçük adet soğan, üç domates ince doğranmış ya da rendelenmiş olabilir, iki yemek kaşığı biber salçası ilave ettik.
Ve anneminkileri Oh oh mis mis. Koktu ya.
Bunları güzel bir şekilde kavurtluyoruz.
Oh koktu anne.
Zaten birazcık da lahanayla pişecek bunlar.
Lahanayla çok güzel oluyor.
dört adet dört diş sarımsak.
Hmm.
Esma da acıktı. Acıktığı için de mutfağa geliyor.
<laughs> Mıh mıh. Hmm, akşama ne yapıyorsun diye. Hmm.
Çünkü bugün gün boyu dışarıdaydık arkadaşlar.
Abim
Kütüphaneye gittik. Oğlum sınava girdi. Esma da önümüzdeki yıl girecek sınavlara, bursluluk sınavlarına.
kaç olduğumu tahmin edin. Söylemeyeceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi ne yapıyoruz? Gayet güzel oldu rengi bence.
Yorumlar açık olursa kaç olduğumu tahminlerine bakın.
Şimdi anneciğim buna baharatları ilave ediyoruz.
Nasıl gibi.
Bakın arkadaşlar, baharat olarak kimyon, mor çiçekli kekik.
Şöyle tam ortaya dök. Şu ortaya.
Ee, anneciğim şöyle ortaya yaparsan direkt alt yanı verir altı.
Ortaya dök ya.
Üste koyarız. Arkadaşlar acı pul biber kendim çekmiştim. Tuz, nane. Bu da karışık baharatım vardı. Yani dolma içi kullanılan, satılanlardan hediye gelmişti. Bunları bu şekilde ilave ediyorum. Naneler, tuzlar.
Böyle direkt hep yer, olduğu yerlere löp diye yapmayın da. Değil mi?
Zaten karıştıracağız anneciğim. Hı.
Bence böyle daha iyi oluyor.
Evet.
Burayı sen mi yapsan diyorum.
Tamam.
Ben biraz yavaş yapayım.
Şimdi baharatları da karıştırdık. Maydanozu getir anneciğim. Getir kızım.
Maydanoz. Heh.
Doğranmış maydanozum var. Evde ne kadar çok yeşillik var da katarsanız taze nane o kadar lezzetli olur.
Şöyle.
Bakın arkadaşlar, benim bu kadar maydanozum vardı.
Anne şarjım beş.
Şimdi de altını kapatıyorum. Bitti. Bu iç harcımız hazır oldu. Birazdan da lahana sarmasını göstereceğim size.
Her an video kapanabilir arkadaşlar.
Kapat annem orada videoyu.
Arkadaşlar e, ben yedim. Yaparken birazcık yiyeyim dedim. Ama şimdi tokum. E ne olacak bunlar? Akşamını biz akşama yemek yapalım dedik. Karnımızı doyurduk. Siz böyle misiniz ya? Bak şöyle. Annişim. Bir dakika. Bir tadına bakarım. Bence çok güzel. on üzerinden kaç veririm dersen on. Bence güzel. Görüşürüz.